Bu arada e, iyi bir tenis oyuncusuyum. Eski lisanslı yüzücüyüm. Ee, bunun yanı sıra bir dergi çıkarıyorum. Ee, tamamen kadın dergisi olarak düşünüyor ama erkeklere de hitap eden bir dergi. Ee, teniste oynayacak tişört bulamamaktan dolayı, giyecek tişört, rahat tişört bulamamaktan dolayı bir gün e, tepem attı ve tişört yapmaya başladım. O da çok tuttu. Arkası yazılılar, işlemeliler ya da vesaire vesaire. Şimdi inşaatçılığa başladım, çok komik. Riva'da evler yapıyorum. <laughs> Ee, o da bir tesadüf üzeri. Ee, bir yerim vardı benim orada. Müteahhitin teklifi üzerine ekolojik evler yapıyoruz. on tane müstakil evler. Amerikan tipi. Kendi hayalim yani, hep tek kat ve büyük ev. Adı Çakıl Villaları oluyor. Çakıl'ın sebebi de Zehra'nın, Pebble aslında İngilizcesi. Zehra'nın ikinci adı Çakıl. Onun da sebebi babam Zehra doğduğunda ee dedi, kayanın çocuğu ancak çakıl olur dedi. Yani kaya taşının ufaltılmışı çakıl olur ya hani. Bunun sebebi de ona çok benziyor olması. Sonra babam vefat etti. Tabii ben babamdan bana kalan, Zehra'ya kalan en önemli şey babamın ölmeden birkaç gün önce söylemiş olduğu çakıldı. Dolayısıyla e, evlerin adı Çakıl. Bundan sonra yapacağım her şeyin adı Çakıl. Şirketimin adını da e, tişörtlerle ilgili Çakıl koymak istedim ama maalesef inşaat anlamında değil ama tekstil anlamında Çakıl'ı almışlar. Ona çok üzüldüm. E, elimden gelen, bundan sonra devam edersem de Çakıl, her şey Çakıl, Çakıl, Çakıl. Bir okulum var, okul yaptırdım Kartal'da. E, e, bin beş yüz tane öğrencimiz var. E, bayağı başarılı bir okul. Adını da babamın adını koydum. Celal Avşar İlkokulu. Ee, onun dışında beş senedir yapılan bir tenis turnuvam var. Hülya Cup adı altında. Ve bu turnuva sayesinde de okuttuğumuz sayısını artık hatırlayamayacağım. E, yetiştirdiğimiz tenisçiler var. Tenisçi e, çocuklar var.